Merhabalar, bir önceki videomuzda erişim koduyla birlikte katılmayı öğrendik. Bu videomuzda ise uygulama indirerek nasıl giriş yapabileceğimizi öğreneceğiz. Daha öncesinde bir toplantı oluşturmuştum. Bu toplantıyı bir kenara bırakarak yeni bir sekme açıyoruz ve tarayıcımıza GoToMeeting yazıyoruz. GoToMeeting sitesine girdikten sonra sağ üstte bulunan Host kısmına tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bilgisayarımıza bir uygulama indirmesi gerekiyor. Onu indiriyoruz ve tıklayarak çalıştırıyoruz. Uygulamamız açıldı. İlk seçenek olan Meet Now'a tıklıyoruz. Bu hemen bir toplantı başlatmamızı sağlıyor. Ekranda gelen seçenekleri inceleyelim. Seçeneklere baktığımız zaman ses, görüntü gibi ayarları yapmamızı istiyor. Bunları da ayarladıktan sonra toplantımız hazır. İkinci seçenek Schedule Meeting, yani One Time Meeting. Bunu bir önceki videolarımızda öğrenmiştik. Neydi peki? İstediğimiz tarih, saat ve sürede oluşturabildiğimiz toplantılardı. İlerleyen tarihte ya da saatte bu toplantıyı oluşturup kullanıcılarımızın katılmasını sağlıyorduk. Ekranda görünen bilgileri ayarladıktan sonra oturumu kaydediyoruz ve toplantımız hazır hale gelmiş oluyor. Son kısımda da My Meeting'i görüyoruz. Burada daha önce yaptığımız toplantıları görebiliriz. İster düzenleriz, ister bunları silebiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.